Evet, geldik on sekizinci videomuza. Bu videomuzda arkadaşlar omurgalı hayvanlardan ve virüslerden bahsedeceğiz. Canlılar aleminin en gelişmiş canlıları omurgalı hayvanlar e, arkadaşlar şubesindedir. Biz e, insanlar da omurgalı hayvanlar şubesinin memeliler sınıfına benzemekteyiz. Onlara, onlarla aynı özellikleri taşımaktayız arkadaşlar. Omurgalı hayvanların en büyük özelliği kemik veya kıkırdaktan bir iç iskeletleri vardır. Biz buna omurga diyoruz. Bu omurgada notokord dediğimiz embriyonik bir tabakadan meydana gelir. Şimdilik notokordu bilmenize gerek yok. Şu anlık müfredat dışı. Ama iki bin yirmi yedi iki bin yirmi sekiz arkadaşlar tayfa için müfredat içinde olabilir. Haberiniz olsun, orada bir şeyler var. Tamamında iç iskelet vardır ve kemik kıkırdaktan, bazılarında tamamen kıkırdaktan, köpek balığı vatozlarda olduğu gibi, bazılarında tamamen e, kemikten, bazılarında yani bizim gibi yanlarda aslında kemiktendir ama bazı özel bölgeler kıkırdaktan oluşmaktadır. Tamamı kapalı kan dolaşımına sahip ve omurgaların yine tamamında böbrek vardır, boşaltım organı. Omurgaların tamamında boşaltım organı böbrektir, istisnası arkadaşlar. Bunlarda yine hemoglobin dediğimiz bir solunum pigmenti var. Oksijen karbondioksit taşınmasına yardımcı olur ve kanda dolaşır arkadaşlar. Plazmada e, dolaşır diyecektim ama plazmada değil arkadaşlar, alveoların içerisindedir diyoruz. Tamamında eşeyli üreme görünmekle birlikte gençler bazı türlerinde partenogenezle e, eşeysiz üremede görülebilir. Örnek kim diyebiliriz arkadaşlar? Bazı kuşlarda, hindilerde, kurbağalarda, hatta insanlarda bile beş altı tane örneğine partenogenezin rastlanmış arkadaşlar. Haberiniz olsun. Tamamı ayrı eşeylidir ve beş tane de sınıfı vardır arkadaşlar. Kimdir bu sınıflar? Ezbere bilseniz fena olmaz. Gelişmi-, gelişmemişten gelişmişe doğru. Balıklar, iki yaşamlar, sürüngenler, kuşlar ve memeliler. Balıklarla başlayacak olursak, balıkların kalpte iki odacığı var. Bir kulakçık, bir karıncıktan meydana geliyor. Solunum organı solungaç. Denizlerde yaşıyor ve solungaç solunum yapıyor. Boşaltım organları böbrektir ve boşaltım ürünü amonyaktır. Niye? Amonyak zaten arkadaşlar suyun içinde. E, amonyak zehirli zaten ama suyun içinde su problemi olmadığı için zehirsiz hale getirmek çok da zor olmuyor. Bunların hipotalamusu vücut sıcaklığını sabitleyecek gelişmiş olmadığı için soğukkanlı veya arkadaşlar değişken ısılı diyebilirsiniz bu canlılara. Vücut örtüsü puldur arkadaşlar. Bazen pulsuz balıklarımıza mevcuttur ama çok önemli değil. Genel itibariyle, genel itibariyle dış dönme, dış gelişme görülür. İstisnaları tabii ki yine vardır arkadaşlar. Temel özelliklerine bakırsak etçil olanları vardır, otçul olanları vardır. Etçil olanları daha tatlıdır arkadaşlar. Kemik veya kıkırdak yapılı iskelet bulunur. E, vatoz ve köpek balığı gibi türlerinde tamamen kıkırdaktan bir iskelet varken geri kalan balıklarda kemikli balıklar diye geçer. Kemikten bir iç iskeleti vardır. E, çenesiz balıklar diye bir balıklardan sorumlu değilsiniz. Yani şu sınıflandırma kısmına ait e, kısmı geçebilirsiniz arkadaşlar. E, yüzme kesesi dediğimiz keseli vardır. Genel itibariyle vardır kemikli balıklarda ama kıkırdaklı balıklarda yüzme kesesi bulunmaz arkadaşlar. Bu yüzden kıkırdaklı balıklar sürekli yüzmek zorundadır. Yani deniz içinde dikey doğrultuda arkadaşlar hareketler yüzme kesesi sayesinde yapılır.
Ama kıkırdaklı balıklarda bu olmadığı için sürekli hareket halinde olmak zorundalar. Geldik arkadaşlar bir ara, bu arada balıklarda küçük dolaşım olmadığını da söyleyebiliriz. Yani bunlarda solungaç solunum var ya balıklarda arkadaşlar. Solungaçlardan kan tekrardan kalbe dönmeyip vücuda pompalanıyor. Bunu da ifade etmek isterim. İki yaşamlara, kurbağalara geldik. Kurbağalar arkadaşlar kalpte odacık sayısı üçtür. iki kulakçık, bir karıncık. Temiz kan ve kirli kan karıncıklarda karışıyor. Bu yüzden vücuda karışık kan pompalanıyor. Balıklarda ise vücuda temiz kan pompalanır. Onu söylemek isterim. Solunum organları larva halindeyken solungaç, erişkin haldeyken deri ve akciğerdir arkadaşlar. Boşaltım organları hepsinde böbrek zaten. Boşaltım maddesi e, larva ve e, yetişmiş hali farklıdır. Larvadayken amonyak sonra üreye dönüşüyor arkadaşlar. Vücut sıcaklığı soğukkanlı canlılardır ve bunlarda kuş e, kuş uykusu, kış uykusu görülür arkadaşlar. E, vücut örtüsü yok bunlarda. Mesela e, balıklarda pul vardı ya, bunların vücut örtüsü e, tamamen çıplak ama nemli bir deriye sahipler arkadaşlar. Onu da söylemek isterim. Bunlarda aynı balıklarda olduğu gibi dış dölleme, dış gelişme görülür. Bu yüzden yavru bakımı gibi olaylarda pek görülmüyor arkadaşlar. Aha bizim kurbağa bakın arkadaşlar. Evet, bunlar iki yaşamlı denmesinin sebebi hayata suda başlamaları, sonra karaya geçmeleridir arkadaşlar. Bunlarda karadan sudan karaya geçirken e, başkalaşım dediğimiz metamorfoz görülür ve birçok e, anatomik fizyolojik değişiklikler yaşanır. Bunlar soğukkanlı canlılar olduğu için kış uykusuna yatma özellikleri de söz konusudur. Geldik sürüngenlere arkadaşlar. Sürüngenlere sürüngen denmesinin sebebi bazı üyelerinin indirgenmesi veya tamamen ortadan kalkması. Özellikle üyelerinden bahsediyorum. T-Rex aklınıza düşünün. T-Rex'in ön kolları yok değil mi arkadaşlar? Çok küçük böyle T-Rex'in ön kolları. Veya yılanları düşünün, hiç yok. Hareketleri genel itibariyle yavaştır, hızlı değildir. Genel itibariyle diyorum çünkü çok hızlı olan velociraptörler falan var dinozorlarda. O yüzden çok da çok yavaş deyip bunlara hakaret etmeyelim. Kalpteki odacık sayısı üçtür. iki kulakçık karıncık vardır. Karıncıkla kan karışır. Bu yüzden vücuda yine karışık kan pompalanır. Solunum organı akciğerdir. Boşaltım organı böbrektir. Kara yaşamına uyum sağladığı için boşaltım maddesi ürik asittir. Yani bunlar çiş yapma, idrar yapma gibi olayları yoktur. Ürik asit kristalize bir boşaltım ürünüdür. Özellikle memelilere gelene kadar, memelilere kadar bütün omurgalılarda arkadaşlar boşaltım atıkları, üreme atıkları ve sindirim atıkları aynı boşluktan atılır. Biz buna kloak deriz. Ama memelilere geldiğimizde boşaltım atıkları, sindirim atıkları, hatta üreme atıkları farklı açıklıklardan atılır. Haberiniz olsun. Bunlarda da yine sıcakkanlı değil soğukkanlılık vardır. Değişken bir vücut ısıları vardır. Vücutlarında keratinden kuru pullar vardır. Kuru. Bak nemli pullar olunca balık oluyor, kuru pul olunca sürüngen oluyor arkadaşlar. Bunlarda artık iç döllenme, dış gelişme var. Yani dişi canlı vücut içerisinde bir döllenme, çiftleşme olayı var. Ardından arkadaşlar yumurta dışarıda e, bakılıyor, bırakılıyor. Ama yumurtada kuluçkaya yatma söz konusu değil arkadaşlar. Yılan gibi bazı türlerinde gömlek değişimi, deri değişimi görülür diyoruz arkadaşlar. Özelliklerine baktığımızda e, Deri üzerinde keratin yapılı pullar ve kemik plakalar vardır. Özellikle dinozorlarda ve timsahlarda ve kaplumbağalarda çok bariz belli arkadaşlar. Bu olay bunların sıcak ortamlarda, kurak ortamlarda yaşama şansını arttırır. Soğukkanlı canlı olduklarında timsahlar hariç genel itibariyle kış uykusuna yatarlar bunlar. Kuşlara geldik arkadaşlar. Kuşlarla birlikte artık sıcakkanlılık başladı. Yani vücut sıcaklığını sabit tutma başladı. Bunların kalplerinde dört odacık var. İki kulakçık, iki karıncık. Yani kuşlarla birlikte artık kirli ve temiz kan birbirine asla karışmıyor. Vücuda temiz kan pompalanıyor arkadaşlar. Solunum organları akciğer. Akciğerlerinde hava keseleri var. Akciğerleri esnek olmadığı için bu hava keseleri sayesinde hem nefes alırken hem de nefes verirken havadaki alınan oksijenden faydalanırlar. Bu yönüyle kuşlar havadan alınan oksijenden oransal açıdan en fazla faydalanan canlı grubudur. Boşaltım organları böbrek, boşaltım ürünleri ise ürik asittir. Çünkü yine bunlar da kara yaşamına uyum sağlamıştır. O yüzden arkadaşlar. Vücut sıcaklığı sabit, yani sıcakkanlı canlılardır. Vücutlarında tüyler var. Bunların yine aynı sürüngenlerde olduğu gibi arkadaşlar vücut örtülerinde neler de var arkadaşlar? Kuru pullar da var. Aslında kuşlar biz burada vermiyoruz ama e, sınıflandırma olarak sürüngenlerin alt grubudur. Yani kuşlar aslında bir sürüngendir arkadaşlar. Archaeopteryx'ten beri öyledir arkadaşlar. Yani kuşlar diye bir sınıf var mı tartışılır aslında. Yani sürüngenlerin alt grubudur. Tekrar ediyorum, tüy, bir de ne varmış? Pulları da var. Kuru pullar. Aynı sürüngenlerdeki gibi. Kuşların ayaklarına bakarsanız ne demek istediğimi iyi anlarsınız arkadaşlar. Özellikle ayak kısımlarında o pullar çok net belirgin. Yine göz kenarlarında falan çok fazla benzerler. Mesela kertenkeleye falan kafa kısımları bazı kuşların arkadaşlar. Dikkatli bakmanızda fayda var. Kuşlarda iç döllenme, dış gelişme var. Yani dişi canlı vücut içerisinde çiftleşmeyle döllenme sağlanır. Sonra yumurta dışarıya bırakılır ama kuluçkaya yatırılır. Çünkü yumurtanın sıcaklığını koruması gerekir arkadaşlar. Hem etçil hem otçul olabilirler. Bunlar çok önemli özellikleri değil. E, tüylerle kaplı vücutları var. Bu uçmayı kolaylaştırır arkadaşlar. Yine kemikleri boşlukludur. Kemik boşluklarına kadar uzanan hava keseleri vardır. Hava keseleri hem hafif olmayı sağlar hem de uçmayı kolaylaştıran bir etkene sahiptir diyoruz arkadaşlar. Dişleri yok bu arada. Dişlerin olmaması da bunların hafif olmasını sağlıyor arkadaşlar. Geldik memelilere. Omurgalı hayvanların en gelişmiş grubu insanın da özelliklerini gösterdiği grup saygıdeğer arkadaşlar. Kalpte odacık sayısı dört, iki kulakçık, iki karıncık. Vücut, e, kalpte kan karışmaz, vücuda temiz kan pompalanır. Solunum organları akciğer, akciğerin altında diyafram var. Bakın kuşlarda yok. İşte hocam zarslı diyafram. Zarslı diyafram diye bir şey de yok. Kuşlarda kaslı bir diyafram var. İskelet kası orada çizgili bir şekilde iskelet kasıdır. Düz kas değildir arkadaşlar. Ama tekrar diyorum, kuşlarda diyafram yok. Boşaltım organları böbrek, boşaltım ürünü genel itibariyle üredir arkadaşlar. Sıcak kanlı canlılarda kış üstüne görünmez. Vücut örtüleri kıldır. Aha bu saçlar gibi kıllar vardır arkadaşlar. İç döllenme, iç gelişme görülür. Genel itibariyle yani bir dişi canlı vücut içerisinde bir döllenme gerçekleşir. Sonra dişi canlı da yavru gelişir ana rahminde ki plasenta dediğimiz bir yapı vardır. Ama genel itibariyle diyoruz bütün memelilerde plasenta yoktur. Bazı memelilerde kese dediğimiz bir yapı vardır. Bazı memelilerde kuşlar gibi yumurtlarlar arkadaşlar. Kuluçkaya bile yatarlar hatta diyebiliriz. Özelliklerine bakalım.
Vücut örtüleri kıllardır. Kıl kavramı sadece memelilere özgüdür. Süt bezleri sadece memelilere özgüdür. Ter bezleri ta- sadece memelilere özgüdür. Kıl bezleri sadece memelilere özgüdür. Akciğerde oksijen karbondioksit değişimi sağlayan alveoller sadece memelilere özgüdür. Diyafram sadece memelilere özgüdür. Olgun alveollerin çekirdeksiz olması sadece memelilere özgüdür. Yine kulak kepçesi de sadece memelilere özgüdür. Burada dikkat ederseniz kirpiyi vermiş. Kirpi bir nedir arkadaşlar? Derisi dikenli değildir. Kirpi bir memelidir. Dikkatli olmanıza fayda var. Yunus, balina, yarasa da memelidir diyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi virüslerle devam edeceğiz ve bu üniteyi sona erdireceğiz. Evet, omurgalı hayvanlardan sonra sıra geldi virüslere. Virüslerle bu üniteyi bitireceğiz. Virüsler son zamanların moda bir konusu. E, soru da soruluyor ara ara arkadaşlar. Virüsler canlı ile cansız arasında bir varlık. Ama canlı demediğimiz için varlık demek zorunda kalıyoruz. Bir, bir ara geçiş formu gibi düşünebiliriz virüsleri arkadaşlar. Tekrar diyorum, canlı ile cansız arasında bir geçiş formudur. Canlıya benzeyen özellikleri de cansıza benzeyen özellikleri de vardır. Mesela protein kılıf bulundurması, nükleik asit bulundurması bunların arkadaşlar canlıya benzeyen özellikleridir. Ee, ama tabii ki nükleik asit olarak ya D N A ya R N A bulundurur. Her ne kadar son bilimsel çalışmalarda D N A, R N A'nın ikisini bulunduran virüslere denk gelindiyse de şu anlık sizi ilgilendiren bir durum yok arkadaşlar. Kendilerine ait bir enzim sentez mekanizmaları, sitoplazmaları, hücre zarları, organelleri olmadığı için bu da cansıza benzeyen özellikleridir. Enzim sistemleri olmadığı için bakteriler gibi antibiyotiklerden etkilenme durumları yoktur. Bu da cansıza benzeyen özellikleri. Metabolizmaları yoktur. Bu da cansıza benzeyen özellikleri. Canlı dışında, yani canlı hücre dışında bir kristalize toz zerresi gibidir. Bu da cansıza benzeyen özellikleri arkadaşlar. E, mutasyon uğramaları kolaydır. Özellikle R N A virüsleri mutasyon uğrama olayları çok daha kolaydır diyoruz arkadaşlar. Bunlar e, canlılık faaliyetleri yapabilmeleri için bir hücre içine girmeleri gerektiği için bunlara biz zorunlu hücre içi parazitidir diyoruz. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bunların içerisinde çoğalabildiği e, hücrelere konak hücre diyoruz. Bunlara da zaten parazit diyoruz. Bunlar metabolik faaliyet göstermiyor ama girdikleri hücreye kendi istedikleri metabolik faaliyetleri yaptırtabiliyor arkadaşlar. Proteinlerin ve D N A'nın ve R N A'nın etkilenebileceği her şeyden etkilenir. Nedir bunlar? P H, yüksek sıcaklık, radyasyon, kimyasal maddeler gibi maddelerden etkilenirler. E, bulaşma yolları, bulaş yolları çok çeşitlidir. Hava yolu, su yolu, doğrudan temas, vücut sıvıları dedim damlacık yoluyla bulaşabilir, cinsel yolla bulaşabilir arkadaşlar. Vücudumuzda virüslere karşı üretilen maddenin adı interferondur. İnterferon virüsleri öldürmez, virüslerin yayılmasını engelleyen bir olay vardır. Burada gördüğünüz bir virüs var. Virüste gördüğünüz baş, boyun ve kuyruk bölgesinde üç bölge var. Baş bölgesinde genom var. Ya D N A ya R N A'da meydana gelen. Kuyruk bölgesinde tutunma almaçları var. Bu da konak hücreye tutunmasını sağlar. Tabi virüsler, her virüs her hücreye tutunamaz. Her virüsün tutunabileceği e, konak hücre farklıdır. Bazı virüslerin çeşitliliği vardır. Konak hücre çeşitliliği vardır. Ama mesela kuduz virüsü sadece sinir sistemini etki eder. E, işte influenza virüsü sadece üst solunum yollarını etki eder. Sarı humma karaciğer etki eder gibi düşünebiliriz. Virüslerin çoğalması nasıldır? Mesela bakterilerde etkili olan bakteriyofaj virüsü Bakteri hücresine tutunur. Sonra içerisindeki D N A içeriğini bakteri hücresi içine bırakır. O D N A içeriği plazmit dediğimiz bakteri plazmitiyle birleşir ve kendi istediği ürünleri bakteriye ürettirerek içeride çoğalır ve bakteri patlatarak diğer bakterilere yayılmaya başlar diyoruz arkadaşlar. Covid on dokuz, zona, Ebola, su çiçeği, domuz ve kuş gribi, SARS, kabakulak, kızamık, çocuk felci virüsleri de insanlarda hastalıklara yol açmaktadır. Peki virüslerin faydası yok mu? Faydası da var tabii. Özellikle moleküler biyoloji genetik çalışmalarında virüsler elçi olarak kullanılıyor. Virüsleri istediğimiz genetik materyali atıyoruz. O genetik materyali istediğimiz canlıya aktarmış oluruz virüsler sayesinde arkadaşlar. Ee, özellikle arkadaşlar R N A virüsleri daha kolay mutasyona uğruyor. R N A virüsleri R N A arkadaşlar kalıtım ve yönetim materyalidir. Normalde kalıtım ve yönetim materyali D N A'dır ama R N A virüsleri hariçtir diyoruz. Virüslerin konak hücreleri farklıdır diyoruz. Virüslerin bir kuluçka süreleri vardır. Hemen hemen etkisini göstermezler. Ve vücudumuzda e, virüslere karşı almamız gereken maddelerden biri de aşıdır. Aşılar virüslerin e, arkadaşlar ne yapılmış, zayıflatılmış ve öldürülmüş halleridir. Ve virüs vücudumuza girmeden önce virüse karşı tedbir almamızı sağlar diyoruz. Ve bu üniteyi burada bitiriyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.